Son dönemde suç oranları, şiddet eğilimi bir hayli arttı. İstanbul Ümraniye'de Şeyda Yılmaz isimli polis motosiklet hırsızlığı suçundan aranan bir kişi tarafından vurularak şehit edilmişti.
Son dönemde artan şiddet eğilimleri beraberinde suçları da getiriyor. Şahıslar bir o kadar suçları olmasına rağmen sokaklarda rahatça gezebiliyor. Peki neler yapmak lazım, yoksa cezalar mı yetersiz? Gelin hep birlikte detaylarına bakalım.
Türkiye'de aslında vatandaş arasında yatar dediğimiz, yani ceza dediğimiz konu biraz farklılaşıyor. Şöyle ki bizim iç hukukumuzda herhangi bir failin cezalandırılması yalnızca kapalı cezaevinde geçireceği zamanla olmuyor. Bunun yanında bazen açık cezaevinde geçirmesi gereken süreler olabiliyor yahut imza ile ilgili bir hani sorumluluğu olabilir veyahut da kamuya yararlı bir işte çalışmasına yönelik bir cezai yaptırım hakim tarafından uygulanmış olabilir.
Yanlış algılar çeşitli iddiaları ortaya çıkarıyor.
Biz tabii vatandaş olarak e, fail kapalı cezaevinde bir süreç geçirmiyorsa sanki ceza almamış gibi bir intiba oluşuyor bizde. Ama halbuki aslında cezalandırılma süreci bahsettiğim kapalı cezaevi, açık cezaevi, denetimli serbestlik gibi süreçlerden oluşan bir bütündür. Ve burada da aslında failin topluma yeniden kazandırılması amaçlanır. Bir rehabilitasyon süreci gibi düşünebilirsiniz.
Peki kapalı cezaevlerindeki yatma süreleri nasıl hesaplanıyor?
Kapalı cezaevindeki yatma sürelerini de biz infaz hukuku bağlamında hesaplıyoruz. Suçun niteliğine göre değişmekle birlikte verilen cezanın belli bir kısmı kapalı cezaevinde geçirildikten sonra bunun açığa ayrılması, işte eğer şartlar oluşuyorsa örneğin bu e, korona izinlerinde açık cezaevindekiler doğrudan evlerine gidebiliyorlardı. E, bu da tabii vatandaş nezdinde sanki verilen cezanın bir infazı gerçekleştirilmemiş gibi bir intiba oluşturuyor.
Peki çok sayıda suçu olan şahıslar nasıl sokaklarda serbestçe geziyor?
Burada aslında sayısından ziyade bahsedilen suçların infazının rejimine bakmak lazım. Az önce açıkladığım infaz hukuku burada da devreye giriyor. Eğer ki cezalar çok düşük nitelikteyse, adli para cezasıysa bununla ilgili bir hani cezalandırma süreci en azından kapalı cezaevindeki bir infaz süreci mümkün değil. Orada hani sayı çok yüksek dediğiniz doğru. Bu kadar suç işlemiş birisinin artık hani neden dışarıda olduğunu e, vatandaş olarak düşünebiliriz ama burada verilen e, suçlardan dolayı verilen cezaların sınırları, bunların ne kadarının kapalıda geçirileceği artık o hani kendisi dosyasına özel bir durum. Böyle bir durum olduğu için oradaki hani failin de dışarıda olması e, hali hazırdaki düzenlemeler açısından normal ama tabii toplumsal açıdan ne kadar fayda sağlıyor dersek işte e, yeniden suç işlediğini göz önüne aldığımızda caydırıcılığın olmadığını görebiliyoruz.